Size olsun yazıklar. Nasıl unutursunuz varoluş sebebinizi? Nasıl olursunuz birer vefasız? Size sorulmayacak mı yaptıklarınız? Cırcırlar kadar olamayan insanlar. Tesbihini dahi tutmayan insanlar. Şükrünü bile edemeyen haymazlar. Yaptığını çok gören anlamazlar. Size yapılanın haddi hesabı ne kadar tutabilir misiniz? Yer gök, örtü böcek, uçan kuş, kuru dal dahi tesbih üzere. Ve sen aklınla onu sürdür diye bırakıldın bir süre. Ya Rab, rahmet eyle, merhamet eyle, mağfiret eyle. Doğrularla beraber ebedi, ebedi eyle. Tamam. Sakin olun. Düşünün. Sizi sürüklemelerine müsaade edin. Bunu yine yeniden kontrol edin. Dün uyanıktın diye bugün de uyanıklığın garantisi yok. Dün bir tuzağa düşmedin diye bugün farklı bir tuzağa düşmeyeceğinin garantisi yok.
Bütün zamanını <laughs> çarçur etmediysen ki bunu etmeyen insan bulmak neredeyse imkansız. Hadi diyelim etmedin, bugün etmeyeceksin, bugün de etmeyeceksin, garanti altındasın diye bir şey yok. Aksine ne zamanlar çarçur ediliyor, ne ömürler tüketiliyor, ne yanlışlar doğru sayılıyor, ne akılsızlar başa geçiyor, ne yiğitler geride bırakılıyor, ne mallar aleyhte tüketiliyor, ne evlatlar hayır getirsin diye değil, şer uğruna hibe ediliyor, heba ediliyor. Yaratılışını unutan, gereğini tutmayan insanlar, cırcırlar kadar olamayan insanlar. Bugün gücü var diye, bugün güzelliği yerinde diye bunu ebedi sanan insanlar. Sanmasa da gereğini tutmakta üşenen insanlar. Artık kendinize kıymaktan vazgeçmenin zamanı. Kendinize kıymaktan vazgeçin. Bunun zamanı. Bizi görmektesin ya Rab. Bizi işitmektensin ya Rab. Senin rahmetin her şeyin üzerinde ya Rab. Senin rahmetin her şeyin üzerinde ya Rab. Bizi ondan mahrum etme. Lütfen. Lütfen. Bizi uyandır. Bizi kurtar. Bizi koru. Evet.
Hayatı düşünün. Olanları düşünün. Kendinizi düşünün. Yaptıklarınızı düşünün. Gün geldiğinde hayattan vazgeçtim. Artık bir beklentim yok diyeceğiniz zamanı düşünün. İşte o zaman Rab'be ihtiyaç duyarsınız. Sizi, sizin baş edemediğiniz yerden size yardım edecek, yerinize işleri düzenleyecek bir merhamete, şefkate, sevgiye ihtiyaç duyarsınız. Aslında her zaman muhtaç insan onlara da. Bunu anlaması işte biraz zaman alıyor. Biraz acı çekmesi gerekiyor. Biraz yorulması, yıpranması gerekiyor. Keşke yıpranmadan, acı çekmeden kendisine iyi gelenin değerini bilse insan. O zaman dünya gerçekten cennetten bir köşe olmaz mı? Gerçekten. Cennetten bir köşe olmaz. Ağlayacak halinize gülmeyin ve eğlenip durmayın diye Rabbimiz. Her bir ağlama, her bir üzülme, her bir sızlama aslında bunu da hatırlatmaktır. Tabii ki çocuğun ağlaması, konuşmasıdır, kendince istemesidir, derdini anlatmasıdır. Farklı farklı şekillerde ağlar bu yüzden. Ama insanın ağlayacağı o kadar çok şey var ki, insanın ağlayacağı o kadar çok şey var ki, insanın ağlayacağı o kadar çok şey var ki. Ama gülüyor, unutuyor, dalıyor. Bununla mutlu oluyor. Cırcırlar kadar olamayan insanlar. Cırcırlardan çok daha zararlı, çok daha zararlı demeyelim çünkü cırcır zarar sınıfına girmez. Çok daha aşağı, çok daha aşağı olanları Saymadım bile. Evet. Rahma da sevgiler olsun. O bizi görmekte ve işitmekte her şey bir şey. İşte odur. Selam doğrulara, günahlara. Düşünün. Sadece nefesini düşünün.